T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sahil güvenliğin bir alımı var, onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Birlikte hemen detaylarına bakalım. Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan devlet memuru alım ilanı. Evet, güncel iş ilanı Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından yayımlandı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan devlet memuru alım ilanı. Bakalım şimdi hangi tarihler arasında? on dört yirmi üç Aralık tarihleri arasında arkadaşlar. Yani e, ilan yayına henüz girmedi ama girmek üzere. yirmi üç Aralık'a kadar da vakti var. Türkiye nokta gov nokta tr Sahil Güvenlik Komutanlığı İş Başvurusu internet adresi üzerinden E-Devlet kapısı vasıtasıyla yapılacaktır. Başvuru ile ilgili detayların yer aldığı bilgilendirme kılavuzuna da S G nokta gov nokta tr w w w nokta s g nokta gov nokta tr internet adresinden ulaşabileceksiniz. Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından güncel iş ilanı yayımlandı. Yayımlanan ilanın başvuru kılavuzunda yer alan bilgilere göre istenilen niteliklere sahip adaylardan devlet memur alımı yapılacak. Söz konusu ilanın başvuruları on dört yirmi dört Aralık tarihleri arasında yapılabilecek. Adaylar müracaatlarını E-Devlet üzerinden gerçekleştirebilecek. Başvuru şartlarına bakalım. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurlar Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde yer alan niteliklere haiz olmak. Sahil Güvenlik Komutanlığı iki bin yirmi iki Devlet Memuru Alımları Bilgilendirme Kılavuzu'nda belirtilen unvanlar için son olarak mezun olunan okul itibariyle öğrenim şartını taşıyor olmak. Adaylar mütercim, tercüman İngilizce, iletişim uzmanı, bilgisayar mühendisi, su ürünleri mühendisi, radyo ve televizyon uzmanı, mali işler uzmanı, avukat ölçme ve değerlendirme uzmanı, tedarik uzmanı, psikolog unvanlarına yapacakları başvurularda iki bin yirmi iki K P S S P sıfır üç puan türünden, İnşaat teknikeri kadrolarına yapılacak alımlara başvuru yapacak adayların ise K P S S P doksan üç asgari puan almış olmaları gerekiyor demiş. Evet. Ee, farklı alanlarda alım olduğu için farklı alanlar için farklı K P S S istiyor. İlana başvuruda bulunacak adayların on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz altı yaşından gün almamış olması, yani on sekiz ve otuz altı yaş arası adaylar başvurabiliyor. Askerlik durumu itibariyle herhangi bir ilişiği bulunmayan adaylar tercih edilecek. Herhangi bir kamu kurum ve kuruluşunda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi görevlerde çalışmamış olmak ve sözleşmeli subay, astsubay, uzman erbaş ve sözleşmeli er olarak sözleşmesi feshedilmiş ya da halen devam ediyor olmamak gerekiyor. Evet. İlan müracaat şekline bakalım. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yayınlamış olduğu ilana başvurular on dört Aralık ile yirmi üç Aralık tarihleri arasında E-Devlet Sistemi Sahil Güvenlik Komutanlığı İş Başvurusu sayfasından başvuru işlemlerini yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar burayı tekrar söylüyorum. E-Devlet artık e, özellikle iş arayan arkadaşlar E-Devlet kullanmayı öğrenin. Bilmeyenler varsa tabii. Oradan Sahil Güvenlik Komutanlığı İş Başvurusu sayfasına tıkladığınızda zaten karşınıza çıkıyor ilan. Evet, devlet memuru alım başvuru koşulları altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartlara sahip olmak. Sahil Güvenlik Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı Devlet Memuru Alımları Bilgilendirme Kılavuzu'nda ilan edilen unvanlar için son olarak mezun olunan okul itibariyle öğrenim şartını taşımak ve bu öğrenimle ilgili iki bin yirmi iki K P S S'ye girmiş olmak. Mütercim iletişim uzmanı, bilgisayar mühendisi, su ürünleri mühendisi, radyo ve televizyon uzmanı, mali işler uzmanı, avukat, ölçme ve değerlendirme uzmanı, tedarik uzmanı, psikolog unvanlarında yapılacak başvurularda iki bin yirmi iki yılı K P S S sınavına ait K P S S P sıfır üç puan türünden inşaat teknikeri unvanında yapılacak başvurularda iki bin yirmi iki K P S S sınavına ait P doksan üç evet puan türünden, evet tekniker için P doksan üç puan türünden kılavuzda belirtilen asgari puanı almış olmak. on sekiz otuz altı yaş arası demiştim az önce bunu. Yani bu da nereye tekamül ediyor? bir Ocak bin dokuz yüz seksen yedi ve daha sonra doğanlar. Evet, herhangi bir kamu kurum ve kuruluşunda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi görevlerde çalışmamış olmak. Sözleşmeli subay, sözleşmeli astsubay, uzman erbaş veya sözleşmeli er olarak sözleşmesi feshedilmiş veya halen çalışıyor olmamak. Askerlikle ilgisinin bulunmaması. Bilgilendirme kılavuzunda ilan edilen kadro unvanının hizasında belirtilen niteliklere sahip olmak. iki bin yirmi iki yılı Devlet Memuru Alımları Bilgilendirme Kılavuzu'nda belirtilen şartları taşımak. İrtibat ve bilgilendirme numarası veriyorum arkadaşlar. sıfır üç yüz on iki dört yüz on altı kırk beş altmış. Hafta içi dokuz ve on iki otuz, on üç otuz ve on sekiz saatler arasında arayıp buradan ne yapabiliyorsunuz? Bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki şartlarınız uyuyorsa başvuruyu kaçırmayın derim. Sahil güvenlik personel alımı ilanı bu şekilde. Arkadaşlar pek çok da aktif iş ilanımız var bunun gibi. Bunun, e, düzenli beni takip ederek bu ilanları kaçırmamış olursunuz. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi her gün sizlerle pek çok iş ilanı paylaşıyorum bu kanal üzerinden. Umarım en kısa zamanda dilediğiniz işlere yerleşirsiniz diyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.